Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir csgonet videosuna daha hoş geldiniz. Bugün 224 dolarlık bir bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Bu arada sizler de burada kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki linkten size ulaşabilir. Sağ üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra burada benim gibi kasa açmak isterseniz eğer ki depozit yapabileceğiniz bütün yöntemleri görebiliyorsunuz. İşte kartla, skinle, kripto ile zart tut atabiliyorsunuz atmak isterseniz eğer ki dediğim gibi. Ama şurada önemli bir nokta var. Promosyon kodu bölümüne XM3 yazarsan kanka, diyelim CS'de skinin var. Skinify'le attın veya Skinswag'le attın, sallıyorum. 100 dolarlık item'ın sana 140 oluyor. Nasıl oluyor? Bu kod sayesinde abi. Buraya XM3 yazıyorsun. Bak hemen şöyle göstereyim. 100 attın 140 oluyor kanka. 40 dolar ekstra ile kasa açabiliyorsun. Daha ne olsun arkadaşlar. Bir kod daha ne verebilir yani size. Bunun haricinde illa CS olmak da zorunda değil. Bütün yöntemler de geçerli. Haberiniz olsun. Bazen böyle tam anlatılmıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Öyle sorular geldiği için. O yüzden böyle tek tek vurgulamam gerekiyormuş gibi hissettiriyor bana kurduğum cümleler. Evet. Çok boş yaptık arkadaşlar. Haydin haydin geçelim abi. Az önce manyak bir videodan çıktım geldim. O yüzden mutluyum arkadaşlar. Mutluyum. Bugün riskli deneyeceğim. 4 tane attım sağ ol senden. Dın dın. CSGO.net'in müzikleri güzel de kasa batırdı galiba. 164. Ya çok da batırmamış. Şu biraz garip bir kasa arkadaşlar bu. 50 dolar veriyorsunuz. %17-18'de 70 dolarlık bir item veriyor. %74'te 11 dolarlık bir item veriyor. Asıl amaç bunlar değil tabii ki. Asıl amacımız şunlar arkadaşlar. İşte 0.3, 3, 2, %1, %0.6, 0.5, 0.4 falan diye gidiyor. Hiç vuramadım şundan. Şu hiç gelmedi daha. Ya paso vurabildiğimiz bu veya bu oluyor genelde. Bir atacağım gene, bir atacağım bakayım. 3 tane daha gönderdik. Haydi kanka. At en azından bir bıç. Durun havacıda. Durmadın. Ananı ama yani oha battık. Bu ne oğlum? 30. Salo. Alo. Salo ne yapıyorsun la? Dur. Kanka. Ananın ama şimdiden. Bu olmadı beyler. 34 kaldı. All-in'lere gitsek. All-in'den %1 olan hangisiydi ya? Birden daha fazla olan. 0.7'ymiş bu. Heh, %1.5. Dur bakayım. Şundan bir atalım arkadaşlar. Şundan bir atalım kanka. Çok battık ya. Bir anda battık beyler. Saulo bizi yok etti diyebilir miyiz? Saulo bizi yok etti de buradan bir M4 var. Ucundan gelmiş. Yakalamışız. Bu kasa verdim, bir daha vermiyor. Salıyorum direkt. Bir de 5-7'dan aldık mı peki hocam? Bir de 5-7. Şuradan da alırsak 250, gerçi bu çok pahalı bu arada. Burada da anlayamıyorsun ki gel pahalı lan mı değilmiş, tamam. 0.8. 4 kere açabiliyoruz bundan. Açalım madem. M4'ten 100 aldık. O 100'ü de burada 250 yaparsak yine sağlığa gideceğim. Yapalım ama 250 renkli yok ki. 0.8 bir daha gönderdik. Haydi oğlum. %0.5 değil mi bu? Yok 0.7. 0.7 vurulur ya. Az önce vurduk. Ver bir tane daha. Vermedi. Son 2 tane onlu çevirebiliyoruz. Yani 20 kasa. 20'de 1 yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 20'de 1. 20'de 1. 20'de 1. 20'de 1 var. Biri var, biri var, güzel. O dediğim son 20'de deneyeceğim ben burada ya kanka. Verdim bir onlu daha akıttım bakayım. İmkansız tabi de. Bu arada güzel döndük lan. 30-40 dolar falan vardı ha bu arada. Şaka maka. Dur. Durmadı durmadı. Kaydı. Kaydı kanka. Tamam, bu kasayı salıyorum. 244. Acaba gitmesek mi sağ ol ya? Bitcoin niye böyle? Bitmiş mi kasa, ne olmuş? Bedava mı? He, Ha, bu eventten gelen bir özellikti bu galiba. Aynen. Ayo. Bulamadık diyor lan. Kasada sıkıntı var beyler. Sal bunu. Oha, CS2 Knife 414 dolar. Ananı satayım. Bu nasıl bir kasa? Ha, navajalar da var içinde. 414 dolar. Kanka dur bakalım. 414 yani profit şansımız ne bizim burada? 414 %22 şansınız var beyler. Herhangi bir profit için. 400 100 dolar profit için %10 şansınız var. %10'la da 400'ü 1000 de yapabilirsiniz. 800 de yapabilirsiniz. 600 de yapabilirsiniz. 2000 de yapabilirsiniz. 3000 de yapabiliyorsunuz hemen hemen. İlginç bir kasa, zor bir kasa ama zaten bakiyemiz yok. Bilmiyorum, belki sonraki videolarda şans verebilirim buna. Ben Saulo'ya geri döneceğim bu video. Hak ettiğim bir şey var burada almam gereken. Onu almak için geldim. Hadi kanka. Senin ananı avradını, bu bir YouTuber'ın kasası. O yüzden çok pis sövmeyeceğim. Hani kendi kasam bile olsa ben şu an bu kasayı çok pis giydirirdim. Gerçekten. Saulo ne yaptın biz oğlum Saulo? Saulo senin var ya. Lan nasıl denk gelmiyor ya? Bir tane ya. La yok ettin bizi be. Allah seni alsın ya. Ben başka bir şey demiyorum. Ya kanka Saulo. Saulo ne yaptın Saulo? Saulo içimizden geçirdi arkadaşlar. Ne diyor bura? 18. 4 daha 6'dan %80, 16, 3 buradan desen %17 yani. %17 ile profit şansınız var ve biz %17'yi bir kere denk getiremedik mi ya? Yok, %17 değil. Ben bir tık yanlış hesaplamışım arkadaşlar. 91 ticket <laughs> yani %9 şansınız falan var. 91 ticket üzeri. Yani bir tane denk getiremedik %9'luk dilimi. Çok unlucky video oldu. Niye bir daha bata bata bile bile lades olduk gerçi. Bir daha gelmeseydik o kasayı çok güzel gidebilirdik de. Yapacak bir şey yok. Ben bir daha denemem o kasayı bu arada. <laughs> Yazdım şu an kafaya, beni çok tilt etti. Unlucky diyelim. Unlucky diyelim arkadaşlar. Bu video unlucky oldu. Bunu da vermedi. La ver de izleyicilere verin be csgonet şunu. Ver şunu, dur. Dur. Peki. Başka yerde çok pis katladım dediğim gibi. O yüzden çok takılmıyorum şu an ama csgonet gerçekten diyor ki gel diyor anama bacıma. Hani bu ne oğlum? Alo. La bir upgrade vereceğim be. Yordun bizi be csgonet kardeşim. Yordun bizi be. Tamam, bu Glock'u da çekelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz battık ama sizlere yine de bir tane item hediye ediyor olacağım. Discord'a gelebilir ve sizler de her gün yapmış olduğum böyle 5-10 dolarlık item çekişlerde katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Takılmak isterseniz de buradan XM3 kodunu kullanabilir. Sizler de %40 ekstra ile beraber kasa açabilirsiniz. Evet. Şöyle trade'imiz geldi. Benim eklenti tak diye onayladı hocam. Gördüğünüz üzere. Fiyatına da bir bakacağım. Ne kadarmışsın kanka sen? 114 lira. Okey, 4.77 dolar biraz daha fazla etmiyor mu ya sanki? Bilmiyorum ama editör şu an ekrana vermişti 4.77 dolar ne kadar ediyor. Gerçi etmiyorsa bile ediyordur artık siz video izleyken. Ya etmiyor olamaz zaten. Daha fazla demiştim. Ya 200 lira falan. Ya boş verin arkadaşlar. Boş verin. Boş verin. Benim kafa yandı şu an. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.